Merhaba, tüm ürünlerinde ömür boyu kullanım garantisi veren Addi markasının klik sistemli şişleriyle bere modeli uygulayacağız. Bere modeli uygularken üç buçuk numara, dört buçuk numara ve sekiz numaralı şişleri kullanacağız. Misinamız altmış santim uzunluğunda. Keten modeli uyguladığımız beremizi örmeye başlıyoruz. İlk önce bere modelimizi uygulamak için üç buçuk numaralı şişimizi tercih ediyoruz. Şişimizi misinayla birleştirip sabitliyoruz. Diğer ucunu da birleştiriyoruz. İlmek atmaya başlıyoruz. İpliğimizi alıyoruz. İlk ilmeğimizi oluşturmak için parmağımızın üzerine atıp oluşturduğumuz halkanın içinden ilmeğimizi çıkarıyoruz. İlmeğimizi küçültüp şişimizi ilmeğimize geçiriyoruz. İplikleri biz parmağımıza geçirip ilmek atmaya başlıyoruz. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. yüz ilmek atıyoruz. İpliğimizin uç kısmını ilmeklerimiz çıkmaması için bağlıyoruz. İlmeklerimizi attık. İlk sıramızı örüyoruz. İlmek atma tarzımızdan ilmeklerimiz ters ve düz olarak sıralanıyor. İlk ilmeğimiz ters, ikinci ilmeğimiz düz, üçüncüsü ters şeklinde bir ters, bir düz örgü örüyoruz. İlmeklerimizin ilk sırasını ördük. Lastiğimizin düzgün durması için daha ince şiş kullandık. Şimdi lastik örgümüze uygun dört buçuk numaralı şişimize geçiyoruz. Klik sistemimiz işimizi kolaylaştırıyor. İlmeklerimiz örgüde dururken rahatlıkla şişimizi değiştiriyoruz.
Daire şeklinde öreceğimiz için örgümüzü şişimizin diğer ucuna doğru kaydırıyoruz. İlmeklerimiz misinadan şişimize rahatlıkla takılmadan geçiyor. Diğer şişimizi de değiştiriyoruz. Yaylı sistemi hissedip sağa doğru çevirerek kilitliyoruz. Örgüdeki ipimizle başlangıç ipimizi bağlayarak örgümüzü birleştiriyoruz. Bir ters, bir düz örgü şeklinde dört santim lastik örgümüzü örüyoruz. dört santim lastiğimizi ördük. Model uygulamamıza geçiyoruz. Model uygulamamız için bir ilmek düz, ipliğimizi örgümüzün ön tarafına alıyoruz. İlmeğimizi örmeden alıyoruz. İpliğimizi tekrar örgümüzün arka tarafına alarak bir ilmek düz örüyoruz. Tekrar ipliğimizi ön tarafa alıyoruz. Bir ilmeği örmeden alıp iplik arka tarafa geçiyoruz. Tekrar bir ilmek düz örgü örüyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar tekrar ederek örüyoruz. Birinci sıramızı ördük. İkinci sıramıza başlıyoruz. İkinci sıramızda birinci sıra örmeden aldığımız ters ilmeği düz örgü örüyoruz. Yine bir önceki sıra ördüğümüz düz ilmeği ipliğimizi ön tarafa getirerek örmeden alıyoruz. Bir ilmek örüyoruz, bir ilmek örmeden alıyoruz.
Aynı işlemi tekrar ederek sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Keten örgü modelimiz kendini daha iyi göstermesi için modelin iç içe birbirine girerek sıkışmaması için şişlerimizi değiştireceğiz. Şişlerimizi değiştirmek için şişimizin ucunu çekiyoruz. E, ilmeklerimiz misinada kalıyor. Klik sistem sayesinde rahatlıkla şişlerimizi farklı bir numaradaki şişlerle değiştirebiliyoruz. Yan tarafa getirip işaretli kısımları bu şekilde yayla şeklini alarak çevirerek kilitliyoruz. Diğer şişimizi de aynı şekilde değiştiriyoruz. Şişlerimizi değiştirdik. Klik sistem sayesinde örgümüze ara vermeden misinalı şişlerimizi farklı bir misinalı şişlerle değiştirmeden keyifle örgümüze devam edeceğiz. Diğer renkli ipliğimizi alıyoruz. Bağlayarak örgümüze devam ediyoruz. Bir ilmeği bir önceki sıra örmeden alınan ilmeği düz örgü, bir sonraki ilmeği ipliğimizi önümüze geçirerek örmeden alıyoruz. Bir ilmek düz örgü, bir ilmek örmeden diğer şişe alıyoruz. Aynı işlemi tekrar ederek sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Krem renkli ipimizle ilk sıramızı ördük. Örmeden aldığımız ilmeği düz örgü, bir önceki sıra ördüğümüz ilmeği ipliğimizi ön tarafımıza alarak diğer şişimize geçiriyoruz. Krem renkli iplikle ikinci sıramızda tamamladık. Bütün ilmeklerimiz krem renkli oldu. Yeşil renkli iplikle örgümüze devam edeceğiz. Yine bir önceki sıra örülmeyen ilmeği düz, örülen ilmeği diğer şişimize örmeden alıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz, bir ilmek örmeden alıyoruz. Örgü boyu yirmi santim oluncaya kadar iki sıra krem renkli iplikle, iki sıra yeşil renkli iplikle modelimizi uygulayarak örüyoruz. Örgü boyumuz yirmi santim oldu. E, beremizin tepesini oluşturacağız. Beremizin tepesini oluşturmak için iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz.
Bir ilmeği örmeden alıyoruz. İki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Aynı işlemi uygulayarak sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri düz örgü örüyoruz. Kestiğimiz ilmekleri örmeden şişimize alıyoruz. Aynı işlemi tekrar ederek sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Yeşil renkli ipimizle kesme işlemine devam ediyoruz. Yine iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Bir ilmeği örmeden alıyoruz. İki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Bir ilmeği örmeden alıyoruz. Aynı işlemi tekrar ederek sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Sonraki sıramızı örmeden aldığımız ilmekleri düz örgü, sonraki ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Bir ilmek düz örgü, ipliğimiz ön tarafta, bir ilmek örmeden alıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bu sıramızı ilmeklerimizi ikişer ikişer örerek keseceğiz. Sıramızın sonuna geldik. İlmek sayımız azaldı. Tığ yardımıyla ilmeklerimizi toplayarak tepesini oluşturup beremizi bitireceğiz. Tığımızı alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi tığımıza tek tek geçiriyoruz. İlmeklerimizi tığımıza geçirdik. İpliğimizi tığımıza dolayıp ilmeklerimizin içinden tek tek geçiriyoruz.
İlmeklerimizin içinden geçirdikten sonra ipliğimizden tekrar ilmek alarak sıkıştırıyoruz. Zincir çekerek sabitliyoruz. İpliğimizi keserek beremizi bitiriyoruz. Beremizin tepesini oluşturduk. Tığımızı beremizin içinden geçirerek ipliğin olduğu kısımdan çıkarıyoruz. Tığımıza ipliğimizi dolayıp berenin iç kısmına geçiriyoruz. Beremizi çevirip ipliğimizi yedirerek temizliyoruz. Diğer ipliğimizi de aynı şekilde örgümüze yedirerek temizliyoruz. Beremizi bitirdik. Kullanılmaya hazır.